Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir House Flipper serisiyle daha sizlerle birlikteyim. Geçen bölümdeki beğenileriniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz bu bölümü. Başlayalım. Maden dumandır, deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy kim ayati.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Nerede kalmıştık? Bakalım. Cam büyük ha, radyatör bu bize tehditle savunan insan değil mi? Sait Aslan bebek bekliyoruz. Hayırlı olsun. Merhaba, yakın zamanda üç yatak odalı bir tadilata ihtiyaç duyan bir ev satın aldık. Güzel karım ilk çocuğumuza hamile. Çok fazla boş zamanımız olmuyor. Bu sebepten evi yenilemek konusunda yardımınıza ihtiyacım var. Evi temizleyip çocuk karyolası, alt değiştirme sehpası, belki biraz da oyuncakları olan bir çocuk odası hazırlayabilir misiniz? Kız çocuk beklediğimiz için odayı açık pembeye boyamanızı rica ediyoruz. Çok teşekkürler. Sait Aslan, Müstakbel Baba.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Sait, Sait. Hallederiz Sait. Oyuncak koyacağız falan filan derken düzenleriz. Tamam, berbat. Berbat. Burayı düzenleyeceğiz. Tamam. Burası berbat. Burası berbat.
Elimize verdiler.
Sait hiç el atmamış. Bize kitlemeye çalışmış açıkçası. Hemen bu çöpleri bir alalım. Tamam mı? Ondan sonra temizliğe başlayalım. Alabileceğimiz çöpleri hepsini alalım buradan. Ortalık bir açılsın. Temizliğe o şekilde devam edeceğiz. Al şunları kanka. Diğer odaları da hemen kaldırılabilecek çöpleri bir atalım. Baksana her yer çöp. Lan Sait sen bir toplar ya. Yatağı da düzeltelim. Tamam. Başka çöp var mı buralarda? Yok. Bu oda. Yani. Buraya girmiştik. Buraya da girdik. Banyoda var mı çöp? Yok. Tamam, bu odayı da çöpünü at kankam. Gir buraya. At şu çöpleri hemen hızlıca. Bu odadan başlayalım temizliğe. Tamam mı? Paspası al eline kankam. Paspas bu arada geliştirildi. Bu şekilde daha hızlı. Bunu bir tık daha büyütebilirdik paspası. Tamam, o bug'dır. yüzde doksan dokuz birlik bir şey yok yani orada. Bunu bıraktık. Camları temizleyelim hemen. Güzel. Makinemiz de büyümüş burada. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hızlıca. Eşya satın alalım. Tamam. Eşyaları bir yerleştirelim. İlk başta boyayı yapalım. Tamam mı? Larçal evi komple, odayı komple bu şekilde boyayacağımız için ortaya al şunu kankam. Al boyayı eline.
Neyse. Ne alacağız şimdi? Beşik alalım. Ne renkli alalım? Pembe olduğu için, çocuk olacağı için pembe tonlarda alabilir miyiz? Pastel gül. Bu şekilde alalım. Ha, bu da böyle olsun. Kahverengi değil ya. Açık gri, mavi değil, beyaz. Yok yok. Aynen. Bu renkte olsun. Şöyle şurada olsun. Tamam mı? Bir tık böyle. Ondan sonra kitaplık. Lan daha yeni doğacak çocuğa kitaplık. Kitaplığı da şöyle şuraya koyalım. Güzel. Açıklık yok. Ondan sonra alt değiştirme dolabı. Mavi var. Pastel var. Mavi yapalım. Mavi yaptığımızda alt niye böyle oluyor? Tamam, pastel yapalım, siyah olsun şurası. Şunu da şöyle şuraya atalım. Tamam mı? Hatta şöyle çevireyim. Bir dakika. Ters çevir. Ters çevir dostum. Şuradan hem altını değiştirsen hem de direkt oraya atabilirsin annesi diye. Tamam mı? Şu da tamam. İki adet de puf koyacağım buraya. Biri şöyle dursun. Bir pufu da şurada şu tarafa atayım, tamam mı? Şöyle baka dursun. Sırtını oraya vermiş olsun, en azından sıcaklık gelir. Bir de bana çocuğa ekstra olaraktan şey istiyordu. Ee, oyuncak filan diyordu. Dükkana gidelim, tamam mı? Oyuncak yazalım, çıkar mı? Tamam. Peluş oyuncaklar. Bunlardan alacağım. iki üç tane de benim hediyem olmuş olsun. Mesela şunu al. Çeşidi mi var? Ayakta duran al kanka. Üste atamıyor muyuz? Hadi be. Neyse buraya atalım. Şöyle dursun, bekle. Çevir bunu. Biraz oyuncak atalım ya. Oyuncak da istiyordu. Tekrar yaz oyuncak. <clears throat> Oyunun mantalitesi niye bu şekil? Kız olduğu için pastel gülden al. Şunu da şöyle at. iki üç oyuncağımız olsun. Oynayabileceği, eğlenebileceği. İki basamaklı Tobi ayak taburesi. İki basamaklı sağ ayak taburesi. Geç onları. Tipi çocuk çadırı. Tamam. Açık gri. Pastel gül. Pastel gül. Şimdi satın al. Wow. Bu daha iyiymiş. Bekle. Odayı kapatmayalım da. Şu köşeye atabiliriz. Tamam mı? Bekle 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 bekle.
Çevir şunu, tamam mı? Bir oradan pufu alacağım. Bir pufu biraz köşeli atacağım. Yeterli diye düşünüyorum. Diğer odaların da temizliğini yapalım. on iki bin şu anda bir odadan kazandık. Biz, biz buradan iyi para kaldıracağız ha. Şaka maka. doksan bir binimiz, doksan iki binimiz vardı bir önceki bölümde. Şu andaki limite de baktığımızda yani doksan iki bin küsür gözüküyor. Hiçbir şekilde video dışında oynamadım. Gayet iyi bir para kaldıracağız. Evi temizleyelim. Yeni alacak aldıkları için temizliği biz halledelim. Yapacak bir şey yok. Var mı bir şey? Yok. Şurayı da şöyle kapattık mı tamamdır. Burada var mı temizlenecek? Ne gösteriyor? Burada yok. Tamam. Böyle bu şekilde. Bu odayı çocuk odası yaptık. Çocuk odasına şunları filan ekledik. Yani umarım beğenirler. Sipariş tamamlıyorum. on altı bin kırk dokuz T L ile burayı bitiriyoruz. yüzde seksen dokuz tamamlanmış zaten. yüzde yetmiş bizim için yeterli ama yüzde seksen dokuza kadar gittik. Sıkıntı yok. Sipariş tamamlanmıştır. Şimdi yüz dokuz bin limitimiz var. Gelen müşteri cana gitmeyeceğiz. İç cephe değişti. Yıkılacak duvarlar. Adnan Duman. Tan var yemez. Ulan senin isminde hayır yok ama ne diyor? İki odalı evimizde bazı değişikliğe ihtiyacımız var. Kızım üç yaşına girdi. Artık kendine has bir odası olsun istiyoruz. Lütfen yatak odasını bölün ve yeni odaların koridorlarına açılan kapılar olduğundan emin olun. Ayrıca bebek karyolasını kaldırıp yeni bir yatak kurar mısınız? Tamam. Bunları hallederiz. Tan var yemez. Umarım paramızı da yemezsin.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Tan'ın evi de güzelmiş ha. Harbi güzelmiş. Baksana kuşlar ötüyor. Ağaçlar var. Lan böyle bir evim olmasını isterdim ha. Açalım. Ev o kadar temiz ki. Tamir edilecek priz bu mu? Bu değil. Ya bize ta... Aa, dur. Bulduk bulduk bulduk. Sıkıntı yok. Neyse tamir edelim. Sessizlik. Şu an çok dikkatli bir iş yapmak üzereyim. Nereye girdim lan ben? Sizler de gelin dostum. Hemen hemen hemen. O oturmamıştı. Hayır hayır, baga girme. Abi baga girdim.
Ya baksana kaçak var, çarpılacağız anasını satayım.
Sen bir çık oradan. Ben dedim çok dikkatli bir iş yapıyoruz, inanmadınız. Elektrik var orada. Neyi nereye bağladık? Yanlış mı bağladık? Döndürmüyor ki. Bak bak döndürmüyor. Aga. Patladık mı lan? Hayır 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 hayır. Korktum lan. Abi oradan ışık çıkıyor. Lan senin yapacağın işe tüküreyim lan. Burası ne? Tamir et. Burada da bir priz var. Umarım bu sefer elimizde kalmaz. Abi ben bir şey yapmadım ki az öncekinde. Pür dikkat, bak şu an yapıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bak tamam. Bunu şöyle şuraya at. Şunu daha şöyle at. Birleştirme anasını satayım öyle dur. Açıkta kimse yok değil mi? Tamam at hepsini şöyle. At at at. Az önce de bunları yaptım. Bak bir şey yapmadım. Tamam az önce de bunu yaptım dostum. Yani benlik bir şey yok. Bir priz değiştirdik, bin lira hallettik lan. Şimdi burayı kapat. Ne yapacağız? Eşyaları sat. Hangi eşyayı? Buradan mı? Beşik. Beşiği sat. Para kazanacağız. Odaların yerini değiştir. Duvarları yık. Duvarları inşa et. Eşya satın al. Grille yatak. E, tamam. Şimdi duvar yık için balyoz lazım. Şimdi üstten başlarsak üstümüze gelir. Alttan başlamamız lazım. Aslında biz şuradan mı alsak? Aynen şuradan alabiliriz odayı. Ama böyle iyi ya. Biz buradan alabilir miyiz? Bekle. Şuradan. Bekle. Al şöyle. Oyun mantalitesini görmem lazım. Yıktık bunları. Şunu da yık. Tamam. Oyun oradan geliyor. Aynen bu şekilde ya. Bize metrekare belirtmemiş zaten. Belirtmiş mi lan? Yo, belirtmemiş. Şöyle yık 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 gitsin, yık gitsin. Hepsini parça parça. Hallettik ya. Bu işi çözdük çözdük. Sıkıntı yok. İnşaatta çalışmanın vermiş olduğu bilgiler. Cidden değil inşaatın ama bu bilgi inşaatta olmuyor. Ama iyi gidiyor. Sıkıntı yok.
Al al. Al dostum. Oğlum ne güç varmış lan bende de. Bir vurdu mu deviriyor adamı. Ama biz mantıklı gittiğimiz için aslında öyle. At şunu da. Baksana bir parça böyle vurdukça gidiyor. Şurada birleşmemesi lazım. Tamam mı? Bu arada bunları bir çekelim. Ayağımıza dolanmasınlar. O da direkt bu şekilde. Buradan kapatacağım. Şimdi örmeye gel. Yavaş yavaş örüyoruz. Güzel. Bu şekilde öreceğiz. Ne dedi? Bu duvar buraya yerleştirilecek kadar büyük boş yer yok mu? Nasıl yok oğlum? Ben örüyorum işte. Örmüyor mu? Örüyor dostlar. Hayır hayır hayır. Pencere hizasını mı diyor acaba? Neyi kastediyor? Anlamadım ki. Bir bakalım. Yani mantıken şöyle gelecek. Yo, alıyor. Ben girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Bekle. Neyi kabul etmiyor anlamadım. Neyi kabul etmedi? Bana onu söylesin. Al sana duvar. Buralar komple yıkmamı istiyor. Aga yapma be.
Elimize verdiler, elimize.
Ördük o kadar. Kolay yoldan gitmeyi düşündüm ya. Dedim alırız hepsini. Açılsın yetenek puanı mı açılıyor, ne açılıyor? Orası bir kereden gitsin. Böyle ikili ikili kıracağız artık. At şuraları. Şimdi o zaman şuradan gelmemiz lazım. Anlaşılan o yani. Başka yok. Bir bunu düzelt. Düzelt bunu bir. Sıkıntı değil. Buradan geliriz. Yapacak bir şey yok. Şunu kabul et en azından. Tamam mı? Ondan sonra yatak diyor. Yatağı da bunu şöyle alalım. Tamam mı? Bekle.
Şöyle dursun. Yatağı al şuradan. Yatağı da karşıya atalım bunu. Ahşap beyaz. Şöyle atalım. Böyle bir yatağımız olsun. Şunu da şöyle oturttuk mu tamam. Boyaya ihtiyaç yok. Bunu kıralım. Basit duruyor. Yeni bir boyacı alın ya. Bir boyacı gelsin evi boyasın. Gerek yok boyamaya. Ya da yeteneğimiz açıldı mı lan? Yetenek açıldıysa yeminle şipşak bu duvarı komple boyarım ha. Boyada açılmış hızlı boyama. Aynı anda iki duvarı boya var. Tamam al. Var. Boyalar. Buradalar. Vanilya çiçeği. Vanilya çiçeği güzel bir boyadır aslında. Gerçek hayatta güzel bir renk. Bakalım. Aa, ikili ikili boyayabiliyor muyuz? Bitti. Tamam, sat bunu hemen. Bu da bizden olsun. Burada bir tablo mablo kendiniz ayarlarsınız artık. Siparişi tamamlıyorum. Bu odayı da bu şekilde bitirdik. Umarım beğenirler. Güzel bir seri oldu. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay. Let's go.